Kanal 41.5'tan herkese merhaba. Rıza Güven Usta ile gene beraberiz.
Harabat ehlini hor görme Şakir, definelere malik viraneler var.
Hor görmez Zakir.
E şimdi çarşaflı kız deistim ben diyor. Cübbeli'nin söylediğini söylüyorum. Öbür tarafta mini etekli Cübbeli'ye selam gönderiyormuş.
Mini etekli ben Allah'a inanıyorum diyor.
Niye? O bize yok, o bizi kafir sınıfına atmıyor.
Dinimizi öğretiyor.
Gene Müslüman kabul ediyor. E şimdi neyin ne olduğunu bilemezsin ki. Bir gün birisi anlattı. Kadının evine boyaya gitmiş Sofi. Boyarken kadıncağız da böyle dizlerinde mi ne giyiyormuş artık, biraz kısa mı bilmiyorum neyse. Şey yapmış. Falan demiş adam da ne bu demiş böyle. Kapatayım şunu. Yani içinden geçirmiş yani böyle giyinmeseydi falan boyacı. Öyle düşünürken kadına birisi telefon etmiş. Demiş ki gel çaya demiş. Ben de çay içelim, kahve içelim demiş. Yok demiş, ben demiş 3 ayları tutuyorum demiş kadın. O an diyor yıkıldım diyor boyacı. Ben kadın hakkında ne düşünüyorum? Kadın 3 ayları tutuyor. Ben o an yıkıldım diyor. Bak kafamızdan geçene bak. Kadın 3 ayları tutuyor. Bir şey daha anlatayım madem mevzu geldi. Bana bunu bizzat yaşayan, Afganistan'da yaşayan, şu telefonu da bir kapatayım. Bir Türk şey gidiyor buradan Afganistan'a. Görevi şu Afganistan'da. Afganlar ne yapıyor? Bundan 10-15, 15-20 yıl önce dinledim bu mevzuyu. Afganlar ne yapıyor diyor, tamam mı? Takip edeyim diyor. Görevli bu, rapor verecek Türkiye'ye. Bir kadını takip ediyoruz diyor. Kadın diyor fahişelik yapıyor diyor. Her gün gidiyor, fahişelik yapıyor, geliyor. Çocuklarına mama, yemek bilmem ne falan. Kocası var mı yok mu bilmiyorum da çocukları var. Yezdiriyor, yezdiriyor. Kadını her gün takip ediyoruz diyor. Bir gün diyor kadını takip ederken diyor, gece 2'de diyor kadının diyor teheccüd kıldığını gördüm diyor. O an diyor her şey bitti diyor. Format. Kadın gündüz takip ediyorlar. Fahişelik yapıyor. Gece gidiyor teheccüd kılıyor. Format. Neyi konuşuyoruz şimdi biz? Kimin ne olduğunu yardık mı kalbini yani? Kalbini mi yardın diyor ya Peygamberimiz. Hani birisi iman ediyor ya tam son şeyde. Kalbini mi yardın diyor. Neyi konuşuyoruz biz? Ya böyle bir at gözlüğü bir din anlayışımız yok ki bizim peygamberde böyle bir şey yok.
Bu tasavvuf büyüklerinde kesinlikle yok. Bak tasavvufa getirelim gene bunu. Tasavvuf büyükleri hayatta böyle bakmıyor ki. Küpeli, top sakallı bilmem ne hepsi geliyor her tarafa. Kimse demiyor ki sen küpeli geldin, top sakallı geldin, bilmem ne geldin, uzun saçlı geldin, şu geldin, bu geldin. Kim ne diyor? Hangi kapıda kovuyorlar adamı? Hani Şevki Yılmaz bir laf diyordu ya, kendisi o hale düştü de, bize de düşmez inşallah, o hale düşmeyiz bize de. Ya Rabbi cami cemaatinin şerrinden sarhoş ve kumarbaz kullarını koru.
Şevki Yılmaz mı dedi bunu?
Dedi bunu ya 20 sene evvel. Refah Partisi zamanında 25 sene evvel dedi ya, en meşhur lafı. Ya Rabbi cami cemaatinin şerrinden sarhoş ve kumarbaz kullarını koru. Bugün oraya geldik yani.